Şş, arkadaşlar şu an Huggy Wuggy'yi kontrol edemiyorum. Devasa bir şey oldu. Eğer şu an onu cüce yapmazsam gökyüzünden dünyaya açılacak ve tüm insanlığı, hayvanlığı yok edecek. O yüzden konuşan kedi gücü adına küçül. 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 Dur, kalkma, otur otur. Çünkü Profesör Doktor Gaffur geldi arkadaşlar sana merkez. Ben Profesör Doçent, e, uzman doktor, deney uzmanı Gaffur. Bugün arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Huggy Wuggy'ye bir deney yapacağız. Deneyimizin adı bir sıfır bir sıfır dev deney arkadaşlar. Evet. E, dün biliyorsunuz arkadaşlar Huggy Wuggy'ye bir sıfır sıfır dokuz deneyi yaparak onu ne yaptık? <laughs> Cüce yaptık. Cüce. Koskoca Huggy Wuggy. Ha, ben şöyle güçlüyüm, şöyle yerim. Ağzım bu kadar büyük. Dün oldu ufacık cüce bir Huggy Wuggy. Ya. İşte arkadaşlar ne oldum demeyeceğim. Ne olacağım diyeceksin. Şimdi konumuz nereden nereye sıçradık gene. <laughs> Evet arkadaşlar bugün buraya bir sıfır bir sıfır deney için geldik. Zorlu bir deney. Yani daha önce denemedim bu deneyi, ilk defa deneyeceğim. Huggy Wuggy'yi dev yapacağız. Zaten kendisi <laughs> normalde de uzun, iyice upuzun yapacağız bu deney sonucunda arkadaşlar. Tabi deney başarılı olursa. Deneyi nasıl yapacağım arkadaşlar? E, videonun ilerleyen kısımlarında söyleyeceğim. E, şimdi şunları söyleyeyim arkadaşlar. Eğer deney başarılı olmazsa, eğer bu deneyi ben yapamazsam lütfen videoya like atmayın ve abonelikten çıkın arkadaşlar. Bak bunu e, minnak kedi yüreğimden söylüyorum. Ya gerçekten hani samimiyetimle söylüyorum. Eğer bu deney başarısız olursa videoya like atma, yorum yapma, abonelikten çık. Okey mi? Okey. Ama diyelim Gaffur bu zor deneyin başından kalktı. Gaffur bu zor deneyi başardı. bir sıfır bir sıfır deneyi başarıyla sonuçlandı ve Huggy Wuggy dev oldu. E, o zaman lütfen kanalıma abone olup beni yüz bin abone yapar mısın? Kanalıma abone olur musun? Videoma like atar mısın? Evet arkadaşlar, eğer deney başarılı olursa lütfen like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. yüz bin abonede patilerimi göstereceğim ona göre. Uhu. Hadi çok konuştum ben ya, gidelim. Evet, birazdan seni dev yapacağım da. Ulan zaten devsin. Nasıl olacak bu be? Ne yapacaksın? Arşa mı çıkacaksın? Gökyüzüne mi çıkacaksın lan? Gökyüzündeki meleklere selam söyle. Orada benim bir tane meleğim vardı. Adı Rümeysa. <laughs> Evet, buradan da Rümeysa'ya selam. <laughs> Arkadaşlar nasıl bir şey olacak inanın bilmiyorum. Çok heyecanlıyım yani, merak ediyorum. Ama tabii yapamamama ihtimalim de var. Yapamamamamama. <laughs> Yapamama ihtimalim de var arkadaşlar. Evet, ben bu riski göze alıyorum ya. Ben bu riski göze alıyorum arkadaşlar. Dün bu riski göze aldım ve başardım. Bugün de başaracağıma inanıyorum. Ya hak! Haydi bismillah.
Eh. Oy. Hmm, e. Hı hı. Sevgili konuşan kedi ailem, bu deney hakkında biraz size bilgi vermek istiyorum. Deneyimizin adı bir sıfır bir sıfır deneyi. Deneyimizin sonucunda eğer başarırsak huggy wuggy dev olacak. Kocaman bir şey olacak. Şimdi ben bu deneyi nasıl yapacağım? Gelelim ona arkadaşlar. Hem şalterleri toplayayım hem de deneyin nasıl yapıldığını anlatayım arkadaşlar. Şimdi. Şimdi arkadaşlar gizemli bir hikaye var, tamam mı? Kısa bir masal hikaye. Huggy Wuggy'nin kulaklarına bu masalı anlatabilirsem eğer sonuna kadar huggy wuggy dev olacak. Ama eğer Huggy Wuggy'ye bu hikayeyi anlatamadan huggy wuggy beni yakalayıp öldürürse maalesef ölmüş olacağım. <laughs> Deney başarısız olacak. Ya zor olacak yani. Bakalım ya. Hikayeyi merak edenler var biliyorum ama sabredin. Önce huggy wuggy yerinden bir çıkaralım dostum, seni deve yapacağım. Aman deve demişim, dev yapacağım. Kaçma. <laughs> İyice büyüyeceksin. Evet. Geliyor. Ve elimiz geldi arkadaşlar. Hayır düşme düşme. Heh. Zıp. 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 Kapımız da açıldı. Evet. <laughs> Hop, profesör doktor gidiyor. Profesör doktor çok heyecanlı. <laughs> Vay be arkadaşlar. Profesör doktor, e, uzman profesör doçent doktor deney bilişim uzmanı olmak da varmış. Woohoo. Hem elektrikçiyiz hem doktoruz. Allah lan ne oluyor lan? Nazar değdi. Vallahi nazar değdi. Lan nazar değdi arkadaşlar. <laughs> Kimin nazarı değdi lan? Lan ne oluyor? Şşş. Bir yere mi takıldık? Yo, lamba yanıyor. Bunlar hep nazar arkadaşlar. Videoya like atın, nazarı kaldırın. Anacığım. Heh. Evet, like atılmış galiba. Teşekkür ederim. Arkadaşlar size bir şey sorabilir miyim? Sizde konuşan kedi var mı? Yorumlara yazın. Evinizde konuşan kedi olanlar. Ehe. Uzman doçent profesör deney uzmanı doktor. Evet, e, deney sahası alanına giriş yaparken. <laughs> Evet arkadaşlar, deney alanımız, deney yapacağımız mekan tam olarak burası. Güzel bir ortam, loş bir ortam. Şimdi arkadaşlar, e, elektriği yapıp hemen geliyorum. Bekleyin, bekleyin. Sonra anlatacağım. Deneyle ilgili bazı şeyler anlatacağım. Önce elektriği halledelim. Elektrik önemli deneyimiz için bayağı önemli. Çünkü elektrik olmazsa huggy wuggy de olmuyor. E, huggy wuggy olmazsa deney de olmaz. Böyle işte bir paradoks. Hoppa.
Bak videoya like attınız nereden belli? Bak nazar kalkmış, şak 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 hallediyorum. <laughs> Senin sağından, senin solundan ve işte geldi elektrik. Uh. Deney başlasın. Oyuncağımız gelirken arkadaşlar ben de deneyle ilgili sizlere bilgi vereyim. Deneyin adını zaten ezberlediniz. bir sıfır bir sıfır deneyi arkadaşlar. Şimdi Huggy Wuggy buradan gelecek arkadaşlar. Çıkacak, bizi burada kovalayacak ya. Ha işte o kovalama esnasında ben o masalı, o hikayeyi anlatırken o masalın sonunda Huggy Wuggy deve, dev olacak. Dev yani dev bildiğin kocaman olacak arkadaşlar. Ama eğer hikayeyi sonuna kadar anlatabilirsem, burası çok önemli. Hikayeyi sonuna kadar anlatabilirsem, eğer anlatamazsam <laughs> Huggy Wuggy bizi ham yapacak. Eğer ki hikayeyi sonuna kadar anlatamayıp deney başarısız olursa lütfen abonelikten çıkın arkadaşlar. Çünkü ben uzman doçent bir doktorum, yani gururum var. Yani bu meslekte benim yıllarım var. Benim için çok önemli arkadaşlar bu deney. Geldi mi bu arada? Gelmese olur mu ya? Lan bir günde bozulun lan. Hani ben de derim ki sevgili konuşan kediler alemi, oyuncak yapma fabrikası bozulmuş. O yüzden Huggy Wuggy gelmiyor. Deney iptal derim. Yani yapamama gibi bir durumum olmaz. Ama maalesef oyuncağımız geldi arkadaşlar. <laughs> Doçent doktor iş başına. Arkadaşlar bana dua edin. Bismillahirrahmanirrahim. bir sıfır bir sıfır deneyi an itibariyle başlamıştır arkadaşlar. Ve karşınızda Denek. Denek Huggy Wuggy. Evet. Ee, hikaye neydi lan? Şey, bir varmış <laughs> bir yokmuş, unuttum. Hikayeyi unuttum. Ee, bir varmış bir yokmuş. Ee, saklar saman içinde yıllar sonra ne diyorum ben ya. Şey, Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Benim sana bir hikaye anlatmam gerekiyordu, unuttum. Arkadaşlar ben hikayeyi unuttum. Hmm, lan hayır. Hikaye neydi ya? Durun durun, hemen abonelikten çıkmayın arkadaşlar, daha bitmedi. <laughs> Deneyeceğim, bir kere daha deneyeceğim. Bir konuşan kedi asla pes etmez. Denek, gel bakayım buraya. Yavaş yavaş aklıma gelmeye başlıyor sevgili konuşan kediler alem. Yavaş yavaş. Devler diyarı. Evet, masalda bu vardı. Evet, e, bir varmış bir yokmuş. Devler diyarı adında bir dağ varmış. Bu dağ o kadar büyükmüş ki koskoca devlere misafirlik yapıyormuş. Devler orada yaşıyormuş. Dağ insanlardan o kadar uzakmış ki yani bir tane bile insan yokmuş. Sadece devler yaşarmış.
Devamı neydi lan? <laughs> Lan dur, devamını unuttum lan. Bu da hemen yiyor ya. Ama iyi giriş yaptık arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz. Giriş yaptık. Rahatız artık, giriş giriş bitti. Evet, giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi biraz daha rahatım. Gel bakayım, hikayeye devam edelim. Bu devlerin yaşadığı dağın adı Devcik Dağı'ymış arkadaşlar. Evet. Devcik Dağı'nda yaşayan dev, devlerden biri bir gün demiş ki ben şehre ineceğim. İnsanların arasına karışacağım demiş. Diğerleri demiş hey onlar... Lan oğlum bir hikaye anlatayım ya. Allah'ım yeter be. Hep yarım kalıyor ya. <clears throat> Tamam arkadaşlar, şimdi daha sakin anlatacağım. Daha böyle e, ölmemeye çalışacağım. Evet. Kaldığımız yerden devam edelim. Devlerden biri artık demiş ki yani ben şehre ineceğim ya. Ben insanları merak ediyorum. Yeter artık, bak bu dağdan bıktım demiş, tamam mı? Diğerleri bağırmış hey hey onlar insan, onlar bizden ayrı, gidemezsin, bizimle yaşayacaksın demiş. Dev demiş ki hayır ben gideceğim, insanların arasına karışacağım demiş. Sonra devler kar- karşı çıkmış işte, insanlar sana zarar verir, seni öldürmeye çalışır. Bizler onlardan korunmak için bu dağa geldik falan der. Ama devi bir türlü ikna edemezler. Dev kafaya koymuştur, illa şehre inecek. İnsanların arasına karışacak, İnsanları merak ediyor, onları tanımaya çalışacak. Ve dev bir gün arkadaşlar çantasını hazırlar. Tabi dev bir çantası var. E zaten dev birinin dev çantası olur. Şehre iner. İnsanlar bunu görür. Görür görmez ne yaparlar mı? Hemen onu arkadaşlar zincirlemeye, hemen işkence etmeye, hemen onu bağlamaya, bir yere tıkmaya, böyle zindana falan tıkmaya çalışırlar. Devi hapsederler arkadaşlar insanlar. Ona işkence ederler. Onunla oyun oynarlar. Dev üzülür, dev ağlar. Kocaman kocaman gözyaşları döker. Devin hüngür hüngür, hıçkıra hıçkıra ağlamasına dayanamayan konuşan kedi Gaffur artık bu olaya pati atmıştır arkadaşlar. Kafaya koymuştur. Devi oradan kurtaracaktır. Konuşan kedi Gaffur bilirsiniz, e, istediğini yapar yani, kafayı koyduysa yapar. Ve arkadaşlar konuşan kedi Gaffur çok güzel bir plan yaparak devi oradan kurtarır ve beraber çok mutlu yaşamaya başlarlar. Hikaye bitmiştir. Dev ol artık. Dev oluyor. Oldu. Oho, dev oldu arkadaşlar. Bakın kocaman oldu. Oha yuh. <laughs> Lan dur, beni yakalayacak Allah. Oha yuh. Ağzı da büyüdü ya. Canım iyice acıdı ya. Ulan keşke ağzını büyütmeseydim ya. Kocaman oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, hikayeyi sonuna kadar anlatabildim ve bir sıfır bir sıfır deneyimiz başarıyla sonuçlandı. Hadi şu deneyimize şöyle yakından bakalım. Şöyle yakından bakmak istiyorum şu deneye. Öf, şuna bak. Aa, kapısı çıktı. Oha! Kocaman oldu. Ho, dur biraz daha büyüsün. Daha büyük ol. Daha büyük ol. Oha! Oha, daha ne kadar büyüyecek lan bu ne oğlum? <laughs> Abi bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha büyüyecek mi? Oha! Oha! Oho, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşım bu ne?
Lan daha da büyüyor bu. <laughs> Aa, ulan bu ne? Patlayacak. Huggy Wuggy. Arkadaşlar Huggy Wuggy e, şu an gökyüzünden mi? O an gökyüzü. Yemin ederim gökyüzüne çıktık. Gördünüz mü? Her yer maviydi yemin ederim. <laughs> Şoktayım şu an. Ne oluyor? Biz neler yaşıyoruz arkadaşlar? Bu deneyi benim iptal etmem gerekiyor. Bu deney çok zararlı. Hayır hayır, bu deneyi hemen iptal etmem gerekiyor. İnsanlık adına çok kötü bir deney. Hayvanlık adına çok kötü bir deney bu. Sakın arkadaşlar bu hikayeyi unutun, tamam mı? Herkes bu hikayeyi unutsun. Böyle bir hikaye hiçbir zaman anlatılmadı. Herkes unutsun. Duydunuz mu beni? Unutun bu hikayeyi. Çok korkuyorum şu an. Ben ne yaptım? Niye böyle bir deney yaptım? Of, bu deney bir sıfır sıfır altı deneyinden daha korkunç bir deney oldu. Bakın göstereceğim size arkadaşlar ne kadar korkunç olduğunu. Bir daha bakın bak. Bak şuna bak bak. Geliyor. Anne. Geliyor vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Bakın nasıl büyüyor. Bak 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 bak. Arkadaşlar bu ne? Daha da büyüyor. Oha. Hareket edemiyor artık. Anne. Anne. Tabii yanına gidince hemen yiyor arkadaşlar. O kadar büyük ki. Azıcık yaklaşsam ham yapıyor. Sevgili konuşan kediler ailem. Bak bu durum gerçekten insanlık ve hayvanlık adına çok kötü, çok tehlikeli bir durum. Herkes bu hikayeyi unutabilir mi? Herkes. Düşünseniz arkadaşlar, gökyüzüne uzanan bir huggy wuggy. Bütün insanları yer, bütün hayvanları yer. Bakın ne kadar tehlikeli olduğunu bir kere daha göstereceğim. Bakın, iyi bakın. Bak yavaş yavaş büyüyor. Bak, bak. Kafası çıktı. İnceleyin, iyice inceleyin. Hatta birazdan oraya şey yapacağım. Tuzak koyacağım. Daha rahat incelemek için. Şuna bakar mısınız ya? Bu nasıl bir şey? Daha da büyüyor. Lan ne yiyor? Ne içiriyorlar sana huggy wuggy? Anam geliyor. Oo. <laughs> Ayaklarına bak kocaman. Hala daha işin eğlencesinde olanlar var arkadaşlar aranızda. Bakın size ne kadar çok tehlikeli olduğunu göstereceğim bu deneyin. O yüzden bu hikayeyi unutacaksınız sevgili konuşan kediler ailem. Tamam mı? Şimdi size ne kadar çok tehlikeli olduğunu göstereceğim. Evet, şunu şuraya koyalım önce. Sen gel bakayım şuraya. Geç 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 geç. Hı? Tamam oldu, güzel. Ee, evet. Burası okey. Gel bakalım. Gel buraya, gel buraya, gel. Gel gel gel. Arkadaşlar. Hobilik. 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 Lan o niye olmuyor? Heh. Evet. Uf. Şimdi arkadaşlar bu Huggy Wuggy'nin normal hali. Bu bir sıfır sıfır altı deneyi. Şimdi bir sıfır bir sıfır deneyine yavaşça geçelim. Evet, yavaşça geçiyoruz arkadaşlar. Bakın, bakın, bak, bak şuna bak. Anne, annem kafasına gitmeyecektim. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Oğlum ne kadar tehlikeli bir deney yaptım ben. Bütün insanlık ve hayvanlık yok olabilecek benim yüzümden. Kendimi asla affetmeyeceğim eğer insanlık ve hayvanlık yok olursa benim yüzümden.
O yüzden bu deneyi yok edeceğim, iptal edeceğim. Onu tekrar cüce yapacağım arkadaşlar. Çok zor olacak biliyorum ama patimden geleni yapmak zorundayım. Konu insanlar, konu hayvanlar. Üf, ben ne yaptım, ben ne yaptım? Niye böyle bir şey yaptım? Heh, hemen gitmeliyim. Fazla kafası yakınlaşmamalı bana. Hemen gitmeliyim. Hemen, hemen, hemen. Hadi bak, hadi, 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 hadi. Ya yapma işte ya. Ya tamam bakayım bir. Aa, kafası yakınlaşmış. Şimdi oraya nasıl çıkacağım ben? Şöyle uzaktan yapacağız arkadaşlar mecbur. Evet, deney başlıyor. Kafasını merdivene vurdu. <laughs> Büyüyor. Vallahi da büyüyor. Daha ne kadar büyüyeceksin huggy wuggy? <laughs> Anne, anne, anne. <laughs> Çok korkuyorum. Bu ne lan? Şimdi arkadaşlar sorun şu. Huggy wuggy buradan çıkar çıkmaz benim buraya atlamam gerekiyor. Atlayamıyorum orada. O yüzden huggy wuggy buraya kadar geliyor. E buraya gelince ne oluyor? Ben büyüttükçe kafası da büyüyor, beni ham yapıyor. O yüzden benim hemen atlamam gerekiyor. Huggy wuggy buraya gelmeden. Hadi come on, come on. İnsanlığı ve hayvanlığı kurtarmam Huggy Wuggy'nin cüce olmasına bağlı şu an. Eğer huggy wuggy'yi cüce yaparsak kurtulacak herkes. Dünya kurtulacak. Ama eğer yapamazsam, ah, düşünmek daha istemiyorum sevgili konuşan kediler ailem. Of, ya çok stresliyim, çok stresliyim. Sakin olmam gerekiyor. İlk seferde atlamam gerekiyor. İlk seferde, ilk seferde. Hadi şu bir, şu iki. Bak, bak ya. Tamam, işte bu. Evet, biraz daha uzaklaştı bak, fark ettiyseniz arkadaşlar. Uf, Huggy wuggy ne haber? Yukarı çıkabilir miyim dostum şuradan? Beni ısırma, tamam mı? He? Lütfen. Lütfen ısırma. Tamamdır. Biraz daha çıkacağım. Evet arkadaşlar. Buradan yapacağız deneyi. Kafası nerede? Bir dakika, <laughs> kafası nerede lan kafası? Heh, kafası orada. Onu görebileceğim güzel bir yere geçeyim. Hmm. Oho, süper. Kamera açısı çok güzel arkadaşlar. Ve bir sıfır, bir sıfır deneyi başlıyor. Cıbızıp, cıbız, cıbız, zıp, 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 zıp. Büyüyor lan, büyüyor. Hareket etti. Hareket etti. Büyüyor. Büyüyor, kafası buraya geldi. <laughs> Lan bu ne? <laughs> Arkadaşlar. Biraz daha yakından bakalım mı? Ham yapar mı ki?
Anam kafasını nasıl çeviriyor öyle? Huggy Wuggy. Gökyüzüne doğru uçmak ister misin? Anne ben kaçacağım. Dur iyice kaçayım da şuraya. Heh. Tamamdır, burası daha güvenli. Arkadaşlar şimdi iyice büyütüyorum. Kafası niye yamuldu lan bunun? Ne yapıyorsun Huggy Wuggy? Tövbe estağfurullah. <laughs> Anne ne yapıyorsun lan? Manyadı iyice. Dur şuraya geçeceğim. Huggy Wuggy zarar verme bana. Karşıya geçmem gerekiyor. Heh. Heh, kafanı şöyle düzelt ya. Anneciğim. Arkadaşlar biraz daha büyüteceğim. Büyü, büyü, büyü. Anne dur şuraya geçeyim. O büyüdükçe ben korkuyorum. Patlayacak. Vallahi kaçın patlayacak. Her yer mavi olacak böyle. Arkadaşlar şu an ekran falan benim gitti arkadaşlar. Kasıyor bayağı. O kadar büyüdü ki. Şş, arkadaşlar şu an Huggy Wuggy'yi kontrol edemiyorum. Devasa bir şey oldu. Eğer şu an onu cüce yapmazsam gökyüzünden dünyaya açılacak ve tüm insanlığı, hayvanlığı yok edecek. O yüzden konuşan kedi gücü adına küçül. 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 Bunu yapabilirim. Bütün insanlığı ve hayvanlığı kurtarabilirim. Arkadaşlar şu an dünyanın sonu benim patilerime bağlı. Ve evet işe yarıyor, küçülüyor. Biraz daha küçül. Evet, evet, hadi. Hadi ama yetmez, yetmez. Daha çok küçül, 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 hadi, hadi. Ha, minnacık olacaksın, hadi. Hadi, hadi, hadi. Aha, aha, küçüldü, küçüldü, küçüldü. <laughs> Nereye gitti lan? Bismillahirrahmanirrahim. Huggy Wuggy, büyü lan. Şşş. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Ya bırak şimdi şaka yapmayı ya. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Oradasın ya. Üf, arkadaşlar şu an benimle dalga geçiyor. Dur ben onu şimdi kaldırırım. Saklandı güya. Ya ben seni bulamayacak mıyım? Hı? Geliyorum bekle. Huggy Wuggy. Ana. Gelemiyorum. Ha geldim. Ha geldim. Ha, nereye saklandın? Huggy Wuggy. Huggy Wuggy buraya mı girdin tekrar? Yok burası açılmaz ki. Huggy Wuggy. Şşş. Huggy Wuggy. Arkadaşlar Huggy Wuggy yok. Huggy Wuggy. Nerede? Huggy Wuggy? Ulan insanlığı hayvanlığı kurtarayım derken Huggy Wuggy'yi kaybettik yala.